Herkese merhabalar. Ben Yapı Kredi Portföy Yurt Dışı Borçlanma Araçları Portföy Yönetmeni Arda Burak Sönmez. Son Söz'e hoş geldiniz. Bugün yanımda araştırma analisti Efe Gülkan'la beraber enflasyon verisini ve tahvil bono piyasasının gidişatını konuşuyor olacağız. Efe, söz sende.
Teşekkürler Arda. Herkese merhaba. Temmuz enflasyon verisine baktığımızda aylık bazda yüzde iki virgül sıfır altı ile beklentilerin altında gerçekleşen veri ile yıllık enflasyon yüzde otuz üç virgül elli seviyesine gerilemiş oldu. Beklentilerde en fazla sapma yaratan taraf giyim grubundaki yüzde altıya yakın fiyat düşüşü olarak gerçekleşti. Aylık enflasyonun kompozisyona baktığımızda ise en büyük katkının neredeyse bir puan ile konut grubundan geldiğini görüyoruz. Burada hem kontrat yenileme dönemi olması sebebiyle kira artışının yüksek olması hem de hane halkına gelen doğalgaz zammının etkisi büyük. Ek olarak yine yönetilen yönlendirilen fiyatlardan olan alkol tütün grubuna gelen vergi zammı aylık yüzde sıfır virgül iki, akaryakıt ve otomobil fiyatlarındaki artış sebebiyle ulaştırma grubu aylık yüzde sıfır virgül kırk beş puan katkı sağladı. Enflasyon eğilimine baktığımızda son veriyle bir miktar bozulma yaşandığı ancak bozulmanın sınırlı kaldığını söyleyebiliriz. Bu noktada Merkez Bankası'nın paylaştığı fiyat gelişmeleri raporundan takip ettiğimiz eğilim göstergeleri yüzde iki seviyesinin yakınında kalmaya devam ediyor. Bir yıla yakın süredir bu bölgede seyreden eğilim iki bin yirmi beş yılındaki hedefler için olmasa da iki bin yirmi altı yılı için bir miktar endişe yaratıyor. Önümüzdeki hafta gerçekleştirilecek enflasyon raporu toplantısı ile daha net bir görünüm elde edeceğiz. Arda, senin enflasyon hakkındaki kısa yorumunu alalım ve veri sonrası tahvil piyasasındaki hareketleri senden dinleyelim.
Tabii ki Efe. Temmuz ayında enflasyon senin de belirttiğin üzere beklentilerin altında gerçekleşti. Piyasada iki virgül otuz iki virgül kırk seviyelerinin açıklanması beklenen Temmuz ayı enflasyonu verisi yüzde iki virgül sıfır altı olarak açıklandı. Aslında son üç aydaki enflasyon datalarına baktığımızda beklentilerin altına gelen bir enflasyon serisi var elimizde. Bununla beraber bir önceki haftaya baktığımızda da politika faizi tarafında iki yüz elli baz puanlık beklentilerin üzerinde üç yüz baz puanlık bir indirim gerçekleşmişti. Bu gelişmelere baktığımızda tahvil bono piyasası için destekleyici olması beklenirdi. Buna karşın bileşik getiri seviyelerine baktığımızda böyle bir etkiyi tam olarak göremiyoruz. Örnek vermek gerekirse yirmi dokuz Temmuz kapanışı ile bugün akşam kapanış fiyatlarını karşılaştırdığımızda beş on yıl orta uzun vadeli aralıklarda yaklaşık kırk baz puanlık ve iki yıl tarafına baktığımızda yaklaşık elli baz puanlık gibi pozitif bir hareket var. Tahvil bono tarafında yaşanacak rally'nin frenlenmesinde aslında fırsat maliyetinin, fonlama faizinin hala yüzde kırk üç seviyesinde yukarıda kalmış olması bir nebze baskı yaratıyor. Bununla birlikte önümüzdeki hafta hazinenin borçlanma programında nasıl bir strateji izleyeceği de piyasalara yön veriyor olacak.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dileriz.